Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere çeşme suyunun nasıl balıklarımız için güvenli hale getirileceğini ve çeşme suyunun kullanımı hakkında bir video yayınlayacağım. Akvaryum suyu nasıl olmalı? Çeşme suyu nasıl temizlenir? Klor nedir? Kloramin nedir? Sarı prenses ve Japon balıkları için klor zararlı mıdır? Balıklarda klor zehirlenmesi nasıl anlaşılır? Akvaryuma direkt çeşme suyu ne zaman koyabiliriz? Akvaryum suyunu kaynatmak kloru yok eder mi? Akvaryum suyundaki klor nasıl giderilir? Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi olabilirsiniz. Arkadaşlar, musluk ya da çeşme suyu insanların kullanmaları için evlerine kadar gelmektedir. Bu yüzden standart içme suyu sertliğine ve tadına sahip olmalıdır. Yoksa bu suyu kullanamayız. Bu yüzden evimizde kullandığımız çeşme suyu genellikle yüksek kalitede ve güvenlidir. Ancak musluk suyundaki bazı kimyasallar, özellikle klor bazlı dezenfektanlar balıklarımız için zararlıdır ve akvaryuma bu suyu koymadan önce yok edilmesi çok önemlidir. Mevcut olabilecek su kaynaklı bakterileri yok etmek için çoğu evsel su kaynağına klor bazlı dezenfektanlar eklenir. Yaygın olarak kullanılan iki dezenfektan vardır. Bunlar klor ve kloramindir. Kloramin daha stabil bir klor şeklidir. Kloramin şimdi Türkiye'de de giderek daha fazla kullanılmaya başlanmıştır. Balıklarda klor ya da kloramin hasarı nasıl oluşur? Ne yazık ki klor bazlı dezenfektanlar balıklara zararlıdır ve hassas solungaçlarına ve cilt yüzeylerine çok zarar verir. Bu dezenfektanların yüksek seviyelerine maruz kalan balıklar düzensiz yüzmeye, bayılmaya veya akvaryumda kendilerini dışarı atmaya çalışmak gibi belirtiler gösterir. Her litre suda bulunan klorin litre başına 0,25 mg kadar olduğunda bu tipik olarak musluk suyunda bulunan miktardır. Balıkları oldukça kısa bir süre içinde öldürebilir. Dayanıklı olarak bildiğimiz Japon balığı bile risk altında olurlar. Daha düşük seviyelerdeki bu dezenfektanlar akvaryum balıklarını hayati tehlikeye sokmasalar da gene de onlara zarar verme ihtimalleri her zaman vardır. Özellikle klor balıklarımızın solungaçları üzerinde hasar bırakarak onların soluk alıp vermelerinde sorunlar yaşamalarına sebep olur. Sudaki bu dezenfektanlar balıkların dokularına yeterli miktarda oksijen gitmesini engellediği için özellikle balıkların solungaç ve karın bölgelerinde kızarıklıklar ve hatta kanamalar oluşur. Bundan kurtulmak için ister Japon balığı olsun ister sarı prenses olsun genelde su üzerine çıkıp hızlı hızlı soluk alıp verirler.
Bu belirtiler genelde düşük oksijen problemi, solungaç parazitleri veya daha başka tür solungaç hastalıkları ile kolayca karıştırılabilir. Ancak bunun asıl sebebi musluk suyunun direkt olarak akvaryuma konulmasıdır. Bu belirtiler su konulduktan hemen sonra da başlayabilir. Bu yüzden su koyarken mutlaka balıklarınızın hareketlerini dikkatle izlemelisiniz. En ufak bir şüphede balıklarınıza müdahale etmelisiniz. Balıklarınız eğer alabiliyorsanız başka bir akvaryuma alın ve akvaryum suyunun normal seviyesine dönene kadar balıkları oradan çıkarmayın. Tabii ki bunu anlayabilmek için de mutlaka elinizin altında bir su test kiti bulundurun. Peki suyun tekrar normal seviyesine geri dönmesi için ne yapmalıyız derseniz, bunun en basit yöntemi akvaryumu havalandırmasını sonuna kadar açmanız ve en az bir gün boyunca böyle çalıştırmanızdır. Daha sonra balıklarınızı güvenli bir şekilde akvaryumuza geri koyabilirsiniz. Peki çeşme suyunu akvaryuma koymadan önce kloru sudan nasıl ayırabiliriz? Birçok akvarist klorlu suyu kaynatarak klordan kurtulacağını sanır. Bu tamamen yanlıştır. Çünkü klorun buharlaşma derecesi 180'dir ve suyunki ise 100. Bu yüzden eğer suyu kaynatırsanız klor buharlaşmadan çok önce su buhar olacaktır. Bu yüzden de bu işe yaramayacaktır. Bir diğer yöntem ise bir gün önceden akvaryuma koyacağınız suyu ağzı açık bir kapta dinlendirmek ve içinde olduğunca fazla hava vermektir. Aslına bakarsanız bu teknik işe yarar. Ancak suyun içinde artık klor kokusunu alamıyor olsanız bile gene de suyun içerisinde bulunabilecek klor balıklara zarar verebilecek seviyelerde bulunabileceğini unutmayın. Havalandırma inatçı kloramin dezenfektanının uzaklaştırılmasında etkilidir. Ancak yine de havalandırma etkili bir yöntemdir ama kusursuz değildir. Klordan kurtulmanın en kesin çözümü suyu karbondan geçirmek veya su düzenleyiciler kullanmaktır. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken diğer bir konu kullandığınız su düzenleyicilerin etkileridir. Çünkü tüm musluk suyu hazırlayıcıları veya klorsuzlaştırıcıları aynı değildir. Ürün etiketlerini yakından okuyunuz ve eğer bir ürün klor veya kloraminleri temizlediğini belirtiyor ancak amonyaktan söz etmiyorsa dikkat edin. Bunlar gibi ürünler amonyak klordan ayıran kloramin bağını kıracak şekilde tasarlanmıştır. Bu noktada klor giderilir ancak salınan ilişkili zehirli amonyak suda kalır. Yine etiketleri dikkatlice okuyun. Her durumda bunun gibi bir ürünün aynı zamanda sudaki zehirli maddeyi ortadan kaldıran veya sudaki zehirli maddeleri daha az zehirli bileşiklere çevirerek yok eden su düzenleyici kullanılması gerektiğini bilin.
Aslında bu sorunun en basit çözümü üçü bir arada klor, kloramin ve amonyak arıtıcı musluk suyu hazırlayıcılarıdır. Şunu gene hatırlatayım. Arkadaşlar, bu ve bunun gibi kimyasalları, ilaçları kesinlikle akvaryumumuzda kullanmıyoruz. Bu su düzenleyicisini suyu dinlendirdiğimiz kapta kullanıyoruz. İlaçları ise karantina akvaryumunda. Karantina akvaryumunuz yoksa mutlaka bir tane edinin. Çünkü her an ihtiyacınız olabilir. Gene birçok akvaristin göz ardı ettiği, daha doğrusu hesaba katmadığı başka büyük bir risk daha var arkadaşlar. Bilindiği gibi ülkemizde bulunan yapıların çoğu çok eski su tesisatlarına sahip. Su her ne kadar temizlenmesi için klorlansa da klorun yok edemediği ve direkt olarak su borularından akvaryumumuza girebilecek olan ağır metaller de her zaman akvaryumumuzu risk altına sokabilir. Çünkü zamanla çeşme suyunun geçtiği borularda metal paslanması, birikmesi ya da çözülmesi olmuş olabilir. Bu durumda bu suyun geçtiği yerlerden bakır, çinko, kurşun gibi balıklarımız için çok zehirli olabilecek maddeler çeşme suyuna karışabilir. İşte bu yüzden çeşmeden gelecek olan suyu akvaryuma koymadan önce mutlaka sertliğini de ölçmeliyiz. Akvaryum balıkları genelde orta ve sert sularda yaşar. Ve şunu unutmayın arkadaşlar, musluk suyunuz ne kadar yumuşaksa zehirli madde taşıma riski o kadar çoktur. Balıklarımız genelde orta sertlikte ve sert sularda yaşar. Mesela sarı prenses ve birçok ciklet türü 200-300 arası sert sertlikteki suları sever. Japon balıkları ise 150-300 arası orta ve sert sertlikteki sularda çok rahat yaşarlar. Arkadaşlar, peki akvaryuma direkt çeşme suyu ne zaman koyabiliriz? Akvaryum belli bir olgunluğa eriştiğinde, yani bakteriyel ortam tam oluştuğunda balıklarımız çeşme suyunu daha çok tolere etmeye başlayacaktır. Tabi burada başka önemli olan bir konu da çeşmeden gelen suyun akvaryumdaki suyun sıcaklığına yakın olmasıdır. Ayrıca su değiştirme oranlarını çok iyi ayarlamalıyız. En fazla akvaryumdaki suyun %35-40'ını değiştirmeliyiz. Balıklarınız zaten yıllardır aynı suyun içinde yaşadıkları içindir ki bu suya da zaten alışık olacaklardır. Eğer bu durumları da akvaryumunuzda sağlamışsanız direkt musluk suyu koysanız bile balıklarınız bundan o kadar çok etkilenmeyecektir. Bunun bir istisnası da vardır. Örneğin dışarıdan koyacağınız yeni bir balık akvaryumdaki su şartlarına henüz uyum sağlamamışsa bu yeni balık zehirlenebilir. Tabi bu dediğim koşullar mutlaka sağlanmalı. Aksi takdirde balıklarınızın hepsini de kaybedebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek ve takip etmek için kanalıma abone olun. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açın ve bana destek olmak için videolarımı beğenin. Ayrıca bana soracağınız sorular olursa yorumlar kısmına yazın. Aşağıdaki linklerden de bana ulaşabilirsiniz. Messenger'dan da yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.